Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir model anlatacağım. Arkadaşlar hemen şöyle kumaşım. Arkadaşlar bu yazma değildir. Bu kumaştır. Şifon kumaş olaraktan geçer. Diğer adı da multi şifondur. Şöyle benim model bezim. Hemen kumaşımı söyledikten sonra zürafamı arkadaşlar hazırladım. Zürafamı hazırlarken de bakın arka tarafa kıvıraraktan bu şekilde hazırlıyorum. Modelimi de bu yönden kuruyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Hemen buradan 6 tane sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 arkadaşlar. Hemen buradan bir tane atladım. Bir tane yuva yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Yuvamın iç kısmına bakın. Diğer başından ipimi bu şekilde attım. Hemen buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tekrardan bir sayalım arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım. Tam 10 tane pırpır olacak arkadaşlar. Pırpırlarımızın boylarını eşit bir şekilde ayarlayalım. 10 tane bu şekilde pırpırımızı oluşturduk. Hemen yanından arkadaşlar 6 tane zürafa yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7 arkadaşlar. 7.'nin iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde düğümümü attım. Hemen aynı yerden küçük bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırımız küçük olacak. Uç kısmına düğüm attım. Hemen aynı yerden iç kısmına bu şekilde indirdim. Minik bir sinek kanadı oluşturdum. Aşağı yanından devam ediyorum. Bir tane attım. Hemen bir tane daha zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına düğümümü atıyorum. Buradan arkadaşlar bakın. İğnemin ip üstünde ve altından bu şekilde doladım. Bir dakika. Bakın. İğnemin üstünde altından bir kere doladım. Hemen küçük bir pırpır yapıyorum. Ve buraya geldim. Buradan bir düğüm attım. Hemen diğer yanından ipimi indirdim. Bu şekilde ara kısmımızı da tamamlayacağım arkadaşlar. Şu kısımda tamamlayıp hemen bakın görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de bu şekilde sinek kanadı çalıştım. Tamamlayıp geliyorum arkadaşlar.
Modelimin alt kısmını bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Hemen şuradaki ilk pırpırımızın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve şuradan diğer pırpırın iç kısmına geçiş yaptım. Burada bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Hemen şurada görmüş olduğunuz arkadaki o fazlalık ipi diğer ipin iç kısmından yürüteceğim. Bir tane. Bir pırpır yapıyorum. Yuvamızın iç kısmına bir pırpır yaptım. Hemen bu fazlalık ipimi kestim arkadaşlar. Bakın. Buraya iki tane daha pırpır çalışacağım. Ve 2. Hemen şuradan iç kısmından bakın üçüncü yeşilime geçtim. Bakın şöyle bir geçiş yapıyorum. Hemen şu dördüncü yeşilimden bir yuva oluşturuyorum tekrardan. Bu şekilde oluşturdum ve buraya da 3 tane pırpır çalışıyorum. 1, hemen 2 ve şuradan bakın 3. Buraya şuradaki 1, 2, 3, 5. pırpırımın iç kısmına iniş yapıyorum arkadaşlar. Bakın arasını çok bırakmıyorum. Hemen 6. pırpırımdan, yeşil olandan tekrardan bir yuva oluşturuyorum. Buraya da 3 tane pırpır çalışacağım.
1, 2 ve 3. Hemen bakın. Dip kısmından diğer pırpırıma iniyorum. Bu şekilde inişimi yaptım. Hemen bir yuva dikkatli bir şekilde bir yuva oluşturuyorum. Buraya da 3 tane çalışıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Kendim uyarladım arkadaşlar. Üst kısmını, alt kısmı bilindik. Hemen buraya da bir tane daha. Bakın. Şuradan hemen bir inişimi yaptım. Bir tane daha bir yuva oluşturdum. Ve buraya da 3 tane pırpır çalışıyorum. 2 ve 3 arkadaşlar. Bakar mısınız? Çiçeğim ne kadar tatlı oldu. Hemen şu kısımdan kesiyorum. Modelimin bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ufak bir dokunuş yapacağım. Gerçekten böyle dokunuşlar modeli tamamen değiştiriyor arkadaşlar. Hemen buradan geldim. Bakın buradan başladım. Ortasındaki kısmı bir düğüm attım. 1 2. İkinci pırpırıma Düğümümü atıyorum arkadaşlar. Pırpır boyutunda ama sıfır aldığım için düğüm şeklinde oluyor. Hemen buradan bakın, yaparken şöyle dikkatli bir şekilde gösteriyorum. Bu şekilde bir düğüm oluyor. Hemen şuradan bir tane daha. Bakın sıfır düğüm. Son pırpırımızın iç kısmına ben tam ortasına yaptım arkadaşlar. Hemen şuradan bakın kesiyorum. Bu şekilde hemen kenardaki iplerimi kırpıyorum arkadaşlar. İlk şu kenardaki şöyle çevirsem daha kolay keserim arkadan. Hemen sıfırdan dip kısmından kesiyorum. Bu şekilde keserken arkadaşlar makasınızın gerçekten çok iyi kesmesi lazım. Bir kere değdirdiğinizde alırsa hiçbir problem yaşamazsınız. Tık diye kesmesi lazım bu şekilde. Bakın modelim bu şekilde. Çok tatlı oldu ya. Harika bir model. Bakar mısınız? Çok beğenerekten çalıştım arkadaşlar. Hemen diğer çiçeklerimi de yapıp fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen şöyle arkadan ilk önce göstermek istiyorum. Ekran fotoğrafı bu şekilde alabilirsiniz. Gerçekten çok tatlı, güzel bir model oldu arkadaşlar. Hemen şöyle önden de göstermek istiyorum. Önden görünümde bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakın fotoğrafını da almak isterseniz gerçekten çok tatlı, güzel bir model oldu. Çok severekten çalıştım arkadaşlar.
Şöyle kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar, malzeme harici bir fiyat söylüyorum. Sadece işçilik fiyatını belirtiyorum. Bunu da söylemek istedim. Sürekli yazma içinde mi diye soruyorsunuz. Hayır arkadaşlar, hiçbir malzeme içinde değil. Sadece işçilik fiyatı öneriyorum. Bunun işçilik fiyatı da 950 TL'den veya 900 TL'den başlayabilir. Minimum fiyatı budur arkadaşlar. İşçiliğe göre fiyat değişir. Altına zürafa yapmazsınız, o zaman fiyat değişir. Arasını daha çok uzun yaparsınız. Mesela şöyle göstereyim. Arasını bu şekilde yaparsınız. Buraya çiçek koymazsınız. O zaman da fiyat değişir. En az bu şekilde aynı bu tarzda yaparsanız işçiliğinizde bu öyleyse 950 TL'den başlayabilir arkadaşlar. Fiyat kısmı da bu şekildedir. Fiyatların fikir amaçlıdır arkadaşlar. İsteyen istediği fiyata yapabilir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi günler.